Selam dostlar, nasılsınız? İyisiniz? Umarım keyifler yerindedir. Bugün yeni moddaki farelerin başını ezmeye geldik. Agam şu silahları versen de ben adam vursam güzel olur. Aynen şu M dördü, hayır hayır hayır. M dördü ver. Hayır. Nice. Bir dakika. Agam geçmiş olsun. Bir dakika. Reload yap. Tamam güzel. Ver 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 ver. Güzel, geliyorum kankam sana doğru. Hiç gelmeme gerek kalmadı.
Watch out!
Kendi geldi bana doğru. Merhaba canım. Mırıp. Mırıbı. Haha, kafan gözüküyor. Benim kilime müdahale olma. Bir dakika. Gel canım. Agam cimrilik pintilik yapma. Gel, alt tarafı öleceksin. Ayıp ediyorsun. Çocuk alt tarafı ölecek, ölmek istemiyor. Gel buraya. Gel buraya. Alt tarafı öldüreceğim. Ya alt tarafı bu olacaktı kankam. Ayıp ediyorsun ya. Oo, tepe faresi. Gel canım. Nereden sıktın tam olarak? Şey yapamadım da, algılayamadım da. Dur dur. Şırıngayı basayım. Bir dakika. Aha paraşüt. Gel gel gel. Ula ula ula. Bayağı bir vurdum da. Oy. Kiti yok kiti. <laughs> Yandan sağdan soldan bir tane bot gelse Allah'ıma kavuşturur. Nice. Ya oğlum. Bu çocuklar ne yapmaya çalışıyor? Kendinize gelin. Kendinize gelin. Şapalaklarım size ya. Ben can basıyorum, bunlar beni darlıyor. Ben can basıyorum, bunlar beni darlıyor. Gel buraya. Çatıcıyı indirmem lazım. Bu burada. Ne yapıyorsun? Sen orada ne yapıyorsun? Sen orada niye yatıyorsun? Bu arada ben onu baygın zannettim. Meğersem şeymiş. Baygın falan değilmiş. Bak kenarda pusanlara da böyle bir taktik. Şurada kimse var mı? Burada da kimse yok. Güzel. Güzel, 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 güzel. Bu yılanların aklının başının cezasını veriyoruz gençler böyle. A K temiz. M dört. Aha. Ses duydum. Merhaba. O yere aşağı düştüm. Ses duydum da sesi tam olarak... Hayır hayır hayır. Dur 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 dur. Hayır hayır hayır. Görüyorum. Bak bakışıyoruz. Görme beni. Götümü görme.
Heh. İşte canımı bastıktan sonra istediğin kadar görebilirsin beni. O zaman anlaşabiliriz bak. Bu kadar mı? Yok mu da? Var mı arttıran? Geçmiş olsun canım benim. Güzel. Aa, burada biri daha var. Da burada K N T'li biri daha var. Canım benim. Yerinde dur. Hobide gırtlaklık yapma. Bak şu tam olarak nerede bilmiyorum. Bak. Bir dakika. Bomba çekti. Bak bu çocuk yüzünden ölebilirim. Al sana bombe. Şurada. Dur ayarlayacağım ayarlayacağım. Senin de aklını alacağım. Sen dur. Tamam. Aha. Ra! Yararım. Şuradaki ne yaptı? Aha. Dur. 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 Mermi bitti. Mermi. Yine soldan ses mi duydum? Yok. Nerede bu? Hangi ağaçta? Aga be. Şöyle M dördü şuna geçireyim. Göster bana. Agam göstermiyor ki. Ah. Agam eklenti. Where is the flashes? Where is the eklenti? Nereye gittin? Nereye gittin? Aga eklenti. Aha. Ya bırak Allah aşkına ya. Şimdi arkada bir tane şeyli var. Bir de sekiz x sekiz x yok mu şurada? K N T M N T bir şey yok mu Allah aşkına? Versene bana. Neyse yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yarıp geçiyoruz. Şurada bir buggy var. O buggy oyunun başındaki buggy. Bak arkada arkadaşlar var. O arkadaşlarla benim husumetim bitmedi. Bir dakika. Benim şunlarla bir ilgilenmem lazım. Şuradan da sesler geliyor. Bir dakika ben bir öncelikle şuradan ayrılayım mı? Şu A K'den de şu lazeri atayım. Koloyu. Geliyorum size doğru, bekle. Sağım solum önüm arkam sobe mi? Tamam sobe. Saklanmayan ebe mi? Aha. Aha. Gel canım.
Gel canım, kafa atarcasına gelem de gel. Geri zekalı, geri zekalı kili bana vermedi. Allah'ım ya Rabbim, yok böyle bir şey. Şaka gibi ya, çocuk yazık etti ya. Keşke elimde A K olsaydı. dört x'ten dolayı var ya. dört x'ten dolayı vuramadım. Aa geldi. Ya. Dur dur. Dur, ne yapacağımı şaşırdım. Dur, çocuklar kafayı yedi, dur. Şurada biri daha var. Bir dakika, sırayla oynamam lazım. Aha gördüm. Tamam, bu bitti. Şimdi bu, bu kime dönmüştü gotünü? Ha gel. Gel gel. Ula ula. Öyle bir yanaştı ki Avel. Gel. Aga. Bir dakika. Tamamen arkamı buraya verdim şunu öldürebilmek için. Çok da iyi yaptım. Ula kiti boş verdim medkit dönebilmek için. Hata mı yaptım, doğru mu yaptım bilmiyorum. Geldi. Gel canım. Gel canım. Gel canım. Güzel. Bittiniz mi? Pek sanmıyorum. Ah, son mermi. Tertemiz be. Gördüm seni. Küçük çikolatam gel buraya. Abi adama niye bir tane bile vuramadım? Küçük çikolatam, patlatacağım seni. Dur dur dur. Ben bir mermi falan bir şeyler alayım, ne olur ne olmaz. Ver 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 ver. Aa gördüm. Ne yaptı bu? Gel gel.
Az önce sabit duruyordu. İnternet bağlantım gitti herhalde az önce. E son durum ne? Ben şu anda alandayım. Şu eve girsem ölür müyüm? Ölmem. Bir boost basalım. Bir nefes alalım. Nerede bu adam? Şu taraflara doğru hiç bakmadık. Şuraya doğru ilerleyelim mi? Şuradaki evlere bakalım. Çünkü burası alanda. Kesin bu evin içinde bir yerde. Kardeşim. Allah aşkına yoruldum. Yoruldum. Neredesin? Güzel. Aha gördüm. Aha da gördüm. Ula ula ula. Ula nereye gidiyorsun ula? Dur dur dur. Şöyle seksi bir konum almam lazım. Seksi tatlı bir konum. Bir dakika. A K'de bu var. M dörtte ne var? dört X. Lazer. M dörde lazer. Şimdi bu kardeşime tatlı sürprizler yapmak lazım. Onu öyle direkt öldürmek. Oy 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 oy. Bomba geldi baba. Allah manyağı. Gel canım gel. Agam direkt tek atayım mı? Tek atayım mı? Ben riske atmak istemiyorum. Birazcık ecücük fantazi deneyeceğim. Hayır. Ya da denemeyeceğim. Ula ula. Nice. <laughs> Nice nice nice. Güzeldi. Şu win'i şuraya, şuraya dikmek istiyorum. Şu win'i şöyle dikelim. Kardeşlerim benim yirmi bir kille iki bin dokuz yüz seksen yedi hasar verdik. Gayet güzeldi. Hele şu sonda kaldığımız, arada kaldık ya bu ağaçlıkların orada. Sisi arkamı verip de adamı öldürdüm ya. Oradaki hamle bence bin I Q'luk bir hareketti. Açıkçası kendimi tebrik etmek istiyorum. Her neyse canlarım, bugünlük de bu kadardı. Instagram adresim quentepubg. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Ha bir de like atmadıysanız eğer like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.